Buna göre Heraklitos'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Heraklitos'a göre evren sürekli akan, durmadan değişen, dönüşümlü olarak yok olup yeniden ortaya çıkan bir süreçtir. Evrende karşıtların birliğinden oluşan bir düzen vardır. Bu karşıtların çatışması bize değişim olarak görünür. Bu değişme içinde değişmeden kalan bir ana madde vardır. O da ateştir hocam. Aynı nehirde iki kez yıkanılmaz sözüyle evrendeki sürekli akışı ve değişimi anlatır. Evrendeki değişmeyi sağlayan şey ise değişen her şeyin ardındaki yasa logostur. Yani değişim tesadüfi kendiliğinden olan bir durum değildir. Bunu sağlayan bir yasa, bir logos varmış, bir akıl varmış. Şimdi bakıyoruz. Heraklitos bir doğa filozofumdur. Evet hocam. Nereden çıkardınız? Evrenin ana maddesini bulduğu için, evrenin ana maddesiyle ilgilendiği için. Dolayısıyla Adana'ya geliyorum. Peki diyalekten söz etmiş mi? Etmiş. Bunu nereden çıkardık? Değişimden bahsettiği için ve Heraklitos ilk kez diyalekten bahseden kişidir. İkincisi Hegel, üçüncüsü Marx'tır. Ekstra bilgiden sonra Ceyhan'a geçiyorum. Varlığın oluş olduğunu savunmuştur. Oluşçunun temsilcisidir. Değişimi savunduğu için oluşu da savunduğunu söyleriz. Evrendeki değişimin rastlantısal olduğunu peki kabul etmiş midir? Hayır. Neye bağlamıştır? Bir yasaya, bir düzene, bir logosa bağlamıştır. Dolayısıyla Denizli olamaz. Peki Edirne'ye de bakalım. Değişimi bir ilkeye göre mi söylemiştir? Bir ilkeye göre mi savunmuştur? Evet, cevabımız Denizli'dir. Parçada bilginin doğruluk ölçütlerinden hangisinden söz edilmektedir? Bir aşı çalışması aylar süren laboratuvar çalışmasından yapılan deneylerden sonra onay alır. Verilen onay aşının bir hastalığı önlemede veya etkilerini hafifletmede gerçekten işe yarayıp yaramadığına bağlı olarak verilir. Aşı hiçbir etki göstermiyorsa, işe yaramıyorsa, başarısızsa onay verilmez. Bir yarardan bahsediyor muyuz? Bir çıkardan, bir faydadan bahsediyor muyuz? Evet. O halde doğruluk ölçütümüz nedir hocam? Tabii ki yarardır. Cevap Adana'dır. Popper'a göre bilimsel çalışmada aşağıdakilerden hangisi dikkate alınmalıdır? Eğer Popper ve bilimsel çalışmayı aynı anda görüyorsak anahtar kelimemiz yanlışlanabilirlik yöntemi olması lazım. Çünkü onun savunduğu şey yanlışlanabilirlik yöntemidir. O doğrulanabilirlik yöntemini eleştirir. Şimdi paragrafa gidelim bakalım bundan bahsediliyor mu? Popper'a göre bir önermeyi veya kuramı doğrulamak istediğimizde istediğimiz sayıda doğrulayıcı örnek bulabiliriz. Milyonlarca siyah kargayı gözlesek bile bütün kargalar siyahtır şeklinde bir önermeyi doğrulayamayız. Oysa sadece tek bir beyaz karga bulmamız bütün kargalar siyahtır önermesini yanlışlamamıza yetecektir. Yani doğrulama yönteminin imkansız olduğunu, gereksiz olduğunu, yanlışlanabilirlik yöntemiyle bilimin ilerleyebileceğini söylüyor aslında bize. Bakalım şimdi Adana önermeyi doğrulayacak daha fazla örnekten bulunmalıdır. Örneklemi yüzlerce kez yapsak bile bütün kargaları gözlememiz mümkün değil hocam. Geç bunu.
Peki Bursa, önermeler olgusal olarak doğrulanabilir hale getirmelidir. Zaten doğrulanabilirlik yöntemini eleştiriyoruz. Arayacağımız şey yanlışlanabilirlik yöntemi olması lazım. Ceyhan'a bakalım. Doğrudan doğrulama yeterli olmadığında dolaylı doğrulamadan hiç bahsetmedik. Eliyorum seni. Doğrulanabilirliğin değil, yanlışlanabilirliğin dikkate alınması gerektiğini savunuyor. Cevap net olarak Denizli'dir. Parçaya göre felsefenin ortaya çıkışında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? İnsan yüzyıllardan beri düşünen varlık olarak tanımlanmıştır. Onu diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik düşünen, anlam arayan bir varlık olmasıdır. Anlama ve anlam verme çabasındaki insanın önemli araçlarından biri olmuştur felsefe. Kendini, çevresini, hayatını, evreni sorgulayan ve anlamaya çalışan insan geleneğin verdiği yanıtlardan uzaklaşarak aklına sığındığında felsefeyi ortaya çıkarmıştır. Felsefeyi nasıl ortaya çıkarmıştır? Aklına sığındığında, sorguladığında, hayata anlam verdiğinde çıkarmıştır. Şimdi bunu bulalım. Adana, sorgulayıcı insan aklı felsefeyi ortaya çıkarmış mıdır? Kesinlikle evet hocam. Otoriteye bağlılık hayır, uzaklaşınca çıkmıştır. İnsanın üstün bir varlık olması hayır. Çok yönlü olması hayır. Mevcut bilgilerin dünyayı açıklamadaki yetersizliğinden bahsetmedik. Cevap Adana'dır. Buna göre Hobbes'ın savunduğu görüş aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdakilere baktığımızda idealizmin varlığın temelinde düşünceyi savunduğunu, dualizmin düşünce ve maddeyi savunduğunu, yani iki temel görüşü savunduğunu görürüz. Materyalizm ise varlığın temelinde madde olduğunu savunur. Nihilizm varlığın olmadığını, yani varlığı reddeder hocam. Fenomenoloji ise varlığın temelinde özü görür. Bunlara genel olarak baktıktan sonra ne yapalım? Paragrafa gidelim. Hobbes Leviathan adlı eserinde şöyle der. Dünya, bununla sadece üzerinde yaşadığımız yer yuvarlağını kastetmiyorum. Evreni, yani var olan şeylerin tümünün meydana getirdiği bütünü kastediyorum. Ne diyormuşsun? Dünya cisimseldir diyor. Yani cisimdir. Yani cismin boyutlarına, en boy ve derinliğe sahiptir diyor. Ve dolayısıyla evrenin her parçası cisimdir. Cisim olmayan şey evrenin parçası değildir. Bakın, evreni cisimsel olarak görüyorsa evreni maddesel olarak görüyordur. Peki madde beni nereye götürecektir hocam? Materyalizme. Cevabımız Ceyhan'dır.